Herkese selam sevgili dostlar. Hazır Instagram'a story çekerken dedim ki şöyle bir yeni videomun da bir girişini yapayım. Yeni güzel güncel güzel haberler vereyim. Nedir bu yeni güzel güncel haberler? <laughs> Tekerleme gibi oldu. Nedir bu haber? Doktora gittik, kontrolümüzü olduk. Boğazı da, kulakları da, her şey çok yerinde. Çok şükür iyi. E, Talha sormak istediği soruları sordu. İşte hamburger, patates, karpuz, makarna bunları yiyebilir miyim diye sordu. Doktor da yiyebilirsin dedi. Havuza girebilir miyim diye sordu. Doktor da girebilirsin dedi. Ama işte aquada kaydıraktan falan kaymak, basınçlı su yasak. Yıkanırken kulağa su kaçma riski daha fazla olduğu için yıkanırken kulaklara hala pamuk ve vazeline devam ediyoruz. Onun haricinde ay vallahi keyfim yerine geldi ya. Çok şükür. Hemen böyle gittim markete, günlerdir böyle sayıklıyordu abur cubur diye. İşte böyle süt dilimi falan. Gittim hemen böyle yumuşaklardan aldım. Ondan sonra onlardan bir yedi, şöyle bir keyfi, bayağı enerjisi de yerine geldi. Zaten çocuğun enerji veren zaten bunlar. Bir hafta detoks yaptı çocuğun, böyle perti çıkmış gibi oldu. Halbuki tam tersi. Bence çocuğun bir haftada özüne döndü ama. <laughs> Yani böyle enerji veren şeyleri yemeyince çocuk kendine geldi bence. Keşke devam ettirebilsek. Neyse şimdi bir hafta daha bu şekilde devam et. Hani çok daha böyle zedeleme dedi. Ama boğazı böyle sağlı solu şu anda, yani doktor söylemese iltihap zannedilebilir. Ama sağlı solu beyaz şeklinde şu anda. Yani böyle duvar varmış gibi orada bademciklerinde. O beyazlığı siz kontrol edin dedi. Geçtikten sonra eski yeme sistemine dönebilir dedi. Babasına söyledim. Bugün bir hamburger kutlaması yapacağız. İşte bu şekilde bir giriş yapalım dedim. Saat şu anda kaç? beşi çeyrek geçiyor. Evdeyiz. Hiçbir şey yapmadık. Bir ton balıklı salata yaptım. Onun ton balıklarından yedi Talha falan. Ben bir Reels çektim. <laughs> Bu eski Cennet Mahallesi dizisindeki pembe karakteri yok mu? Onun repliklerinden bir tane Reels çektim. Bakayım nasıl olacak, hoşu beğenecekler mi acaba? Ya bir de bu işler çok zor ya arkadaşlar. Böyle keşfete düşmek, beğeni kasmak falan, böyle bunlar çok zor, çok zahmetli iş. Ama ben eğlenmek için yapıyorum. Bugün keyfim yerine geldi. Bayağıdır Reels eklemiyordum, yüklemiyordum yani. Keyfim yerinde olduğu için bugün yaptım. İnşallah da beğenir. Bugün kızlarla buluştuğumuz videomuzu da yayına açtım. O da şu anda yayında. Ben bile izledikçe keyifleniyorum. Hande'nin videosunu da izledim. Ee, orada tabii daha farklı. Bizi giderken de çekmiş. Onun kadrajı farklı, benim kadrajım farklı. Çok güzel, çok keyifliydi. Vallahi çok keyifliydi. Keşke böyle dip dibe otursak, böyle bık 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 birbirimizin tepesinden böyle ayrılmasak. En büyük dileğim, dualarımdan bir tanesi. <laughs> Gerçekleşir mi? Bilemem ama Allah hiçbirimizin, hepimizin birbirimizle olan ağız tadını, ailemizle olan ağız tadını bozmasın. Hepsini ayrı ayrı çok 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 seviyorum. Gerçekten onlar benim yani enerjimi yüksek tutan, onlar benim hayat enerjim, yani trafom. Onlar benim trafom, evet buldum. Onlar benim trafom. Gerçekten enerjimler onlar benim yani. Ay neyse, şöyle bir giriş yapayım dedim yeni bir videoya, yeni bir vloga.
Bakalım günler, haftalar birbirini ne kovalar. Siz de şahit olursunuz. Teşekkür ederim tekrar beni izlediğiniz için, diğer videomu izlediğiniz için, beğeni yaptığınız için, yorum yaptığınız için. Oğluşum da geldi. Benim oğluşum bu haftanın kahramanı. Ağzı da hep çikolata ya Rabbim. <laughs> Kinder Pingu'yu yedi.
Selamünaleyküm.
Ah, selamünaleyküm dedi. Aleyküm selam bebeğim. Aleyküm selam aşkım.
Ben sana selam veriyorum.
İşte böyle. Bir işte yaptık. Haydi o zaman ben kaçar. Bugün odamdayım. Bugün ne yapacağız? Düzeneğimi kurdum. Dolabımın halini görüyorsunuz. İnanılmaz karıştı. Ameliyatı bilmem neydi derken bir de zaten evimde böyle bir gerçek olduğu sürece <laughs> bu ev asla düzenli ve toplu kalmayacak. Büyümen lazım. <sighs> Oh yavrum. Büyümesen de olur. Keşke böyle kalsın. Değil mi anneciğim yavrucuğum? <laughs> Dolabım berbat halde. Aslında çok da kötü değil. Yani dolaba yeni gelenler oldu. Sadece üst tarafları, rafları indireceğim. Toparlayacağım, geri yerleştireceğim. Şimdi şöyle bir şey var. Ben zaten kışın böyle aşırı trikolar, kazaklar falan giyemiyorum. Dolabımda var. Ama böyle arabayla bir yere gidip geldiğimiz zaman onun haricinde e, giyemiyorum. Bana afakanlar basıyor. Bunun akabinde de zaten tesettürlü olduğumuz için zaten benim gardırobumda çoğunluk her şey uzun kollu. Evde giymelik gibi sadece böyle işte kısa kollular, askılar vesaire var. E, o yüzden de bende şey olmuyor. Yani yazlıkları indireyim, kışlıkları kaldırayım dur durumu olmuyor. Ben kışlıkları üst rafa alıyorum. Yazlıklar alt rafta devam ediyor. Sadece böyle rafları değiştiriyorum. Gel anneciğin yavrucuğum. Oy bu güzel çocuk burada ya Rabbim. Diğeri babasının yanında. <laughs> Talha babasının yanında. O yüzden de ben şimdi bunları indireceğim. Tekrardan düzenli bir şekilde katlayacağım. Herkesin kendi evinin düzeni farklıdır tabii ki. Tekrar şöyle göstereyim. Şöyle hokus pokus yapasım var. <laughs> Ama sizi şuraya yerleştireceğim. Bir tane de katlama tekniği göstereceğim size. O teknikle dolabımı yerleştireceğim tekrardan. Bakalım o şekilde dolabın düzeni nasıl olacak, ben de merak ediyorum. Katlama düzenini göstereceğim ve sonra hızlı bir şekilde dolabı yerleştireceğim ve son halini size göstereceğim. O zaman hadi bana kolay gelsin. Size de iyi seyirler. Böyle seriyoruz. Bu şekilde hem açılmıyor hem düzenli. Büyük tişörtleriniz bile böyle küçücük kalıyor. Bu kadar.
Bu da uzun kollu bir triko. Aynı şekilde yapacağım. Şöyle katlayacağım. Eli şuradan çıkıyor. İçeri alıyorum onu. Fazla oldu. Heh. Şunu da yaptım. Çok düzenli duruyor. Böyle bu şekilde raflarınızda çok düzenli duracak. Zaten ben hepsini de bu şekilde yaptıktan sonra rafta duruşlarını da göstereceğim size. Şimdi hızlı bir şekilde size eski yerinizi alayım ve düzenlemeye başlayalım. Şu o kadar kullanışlı bir şey ki bu böyle gömlek gibi duruyor. Halbuki beli lastikli. Böyle içinize yani kısa gelen tuniklerinizin içine bunu giyiyorsunuz. Mesela şöyle duruyor. Bu mesela kısa bir gömlek. Bunu içine giydiğimi düşünün. Şu şekilde. Altından sanki böyle içinize gömlek giymişsiniz gibi. Sadece ucu gözüküyor. Halbuki bu bir yardımcı etek. Bu çok kullanışlı. Yani ben bunun gibi birkaç tane daha böyle kurtarıcı parça giyiyorum. Mesela şu, şu an içimdeki şu penye. Bu mesela askılı bir penye. Yani içlik şey gibi duruyor. Nasıl diyeyim size? İçlik tunik gibi. Bu tarz gömleklerinizi içine giyince hem etek boyunu uzatıyorsunuz hem böyle yandan hiçbir şekilde bir tarafınız gözükmüyor. Bu çok kullanışlı bir parça. Gerçekten bunu ben size linkini açıklamalar kısmına bırakayım. Çok memnun kalırsınız. Bunun gibi işte kolluklar falan da var. Atıyorum kısa tişörtte ya da gömleklerin içerisinde böyle kolluk olarak giyiyorsunuz. Sanki içerinizden gömlek giyiyormuşsunuz gibi oluyor. Ya da yakalıkları var. Şurada elime gelmişken bir göstereyim size dedim. Kesinlikle alın. Teşekkür edeceksiniz bana. Eğer bilmiyorsanız da bilenler tabii ki kullanıyordur yani. Ben aşırı memnunum bundan. Şimdi alt raf bitti. Üst rafı boşaltacağım. Tekrardan katlayacağım. Onları böyle gruplar halinde ayıracağım tekrar ve aynen grup grup bir şekilde yerleştireceğim. Buradan bu kısa kolların ve askıların içine girecek olanlar da var. Hepsi triko değil. Dediğim gibi böyle bir yığma durumu var şu anda dolapta. Şimdi sıra onlarda. Onları indirelim. Tekrardan yerleştirip gruplayalım.
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold. Frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em.
Birazdan bayılmak üzereyim. Çok sıcak.
Don't believe in fate, don't believe in ceilings.
Gerçekten çok sıcak.
I just need a taste and my mind starts peeling.
Son kaldı. Şu arkaya, en arkaya gözümün görmesini istemediğim şeyleri koydum.
I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling.
Hani böyle bazı şeyler vardır.
uh.
Giymezsiniz ama atamazsınızdır ya.
I ain't gonna give up.
Bunlar onlar. İşte ya zayıflayınca giyeceğim dediğim şeylerdir.
Got too little time, I'ma live up.
İşte orada e, loğusa geceliklerim var.
Head down, push forward through the tough times. 'Cause anything worth doing is a tough climb.
Ondan sonra aslında onları hurçlayıp kaldırmam lazım ama hurcum yok. Şey alacağım, vakumlu torba alacağım aklımda.
I ain't gonna give up.
Şimdi onlar katlı bir şekilde orada kalsın.
Got too little time, I'ma live up.
Onları vakumlu torba aldığım zaman da onun içine koyup vakumlayıp öyle kaldıracağım.
Head down, push forward through the tough times. 'Cause anything worth doing is a tough climb.
Aklımda yani onlar. Şimdi son böyle çok hacimli kazaklarım var. Bir de geplerim var. Onları da katlayacağım, yerleştireceğim ve bitiyor. Ama ben de bittim. Çok sıcak çünkü. Yani yorulmadım aslında ama inanılmaz sıcak. Bir de düzenli olsa böyle katlıyorsun falan filan ya, neyse. Hadi son. Son bir az kaldı Büşra'cığım. Hadi bir iki, bir iki. Evet, enerji. <laughs> Enerji geldi. Tamam, hazırım.
Creeping up from the heathens, got will, got fight, got pride, got reason.
Şimdi geplerden devam edeceğim.
If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for
Bitti. Nihayet bitti. Yani bitti gibi görüyorum şu anda. Bir sıkıntı yok. Şu şekilde ayırdım. İşte ince trikolar, don hacimli trikolar, gepler. Bunlar da işte sweatshirtler ve işte ince penyeler ve sweatshirtler falan diye ayırdım. Burayı da işte e, pantolonlar, işte tunik bunun gibi iç penye tarzı şeyler, yardımcı parçalar. E, bunlar da işte kısa kollular. Hepsi kısa kollar. Askıları arka tarafa çünkü onları daha az kullanıyorum. Bunlar da bu şekilde. Bunları da işte hani geniş, daha böyle oversize olan tişörtlerin tabii hacimleri daha geniş. Çok böyle küçültemiyorsunuz onları. Bu sefer formu bozuluyor. O yüzden daha genişler. Onları bu tarafa koydum. Daha darlaşarak bu tarafa doğru devam ettim. Arka tarafta da işte günlük eşortmanlar, pijamalar falan var arka tarafta da. Yukarıdaki arka tarafları da anlattım zaten. Günlük olarak kullanmayacağım şeyler. Yani dönem dönem kullanılan şeyler aslında. Üst kat tamamıyla kullanılmayacak. Dediğim gibi orada kalacaklar. Kışın bunları kullanacağım zaman tekrardan aşağıya indiriyorum. Bu şekilde devir daim yapıyorum onları. Bu şekilde alt bunlara zaten dokunmadım. Bunları eleyeceklerimi elemiştim. İhtiyacı olan kişilere zaten vermiştim buralara. O yüzden dokunmuyorum. Aslında bu tarz çekmecesiz dolaplar ne kadar güzel katlarsanız katlayın bir şekilde düzensiz duruyorlar. Renkler birbirlerine karışıyor, işte kumaşlar, hacimler, formlar birbirlerine karışıyorlar. O yüzden bu raf sistemini aslında hiç sevmiyorum. Yani yaptırırken niye böyle yaptığını bilmiyorum. İşte kullanmadan bilemiyorsunuz çünkü. Ne yapıyorsunuz bunu da? İşte böyle düzenleyici kutular falan alıyorsunuz. Onlar da bana çok gereksiz masraf geliyor gerçekten. Yani bir kutuya o kadar para vermek bana mantıksız geliyor. O yüzden dolabın içine kalıyor zaten. Katlaması, dağılmaması benim için önemli olan. Çok dağılmıştı. Hem ameliyat süreci girmişti içerisine hem de Gökalp'le falan böyle olacak iş değildi. Şu an Talha babasının yanında olduğu için Gökalp de birazcık böyle bu aralar durulduğu için giriştim. Yoksa onu kayınvalideme bırakmak vardı niyetimde aslında. Neyse, halledebildik çok şükür. Şimdi buralar çok dağıldı. Göstereyim mi?
Her yer bisküvi. Ağzı burnu her yeri karışmış. Her yer bisküvi. <laughs> Ya tipe bak. Dede gibisin şu anda. Dursun diye önüne böyle bir sürü oyalanacağı şey koydum. Ama şimdi artık sıkıldı. Şimdi bayağı sıkıldı. Ay dur, ışık kötü, çok kötü oldum. Bayağı sıkıldı. Yani gösterdiğim gibi katlaması güzel duruyor ama yani tişörtlerin hacimleri, formları falan gereği böyle çok aşırı aşırı düzenli, nizamlı durmuyor. Yani bunlara gerçekten kutu ya da çekmece falan şart. Kapıyı, kapısını kapatıyorum. Burayı kimse görmüyor diyeceğim <laughs> artık. Açtım size yani. Gördünüz hep beraber siz de. Ama neyse. Ay hiç değilse düzenli oldu. Dağılmayacaklar bu katlama düzeniyle de. Benim hoşuma gitti valla. Siz de eğer bu katlama düzenini denerseniz bana Instagram'dan yazın, olur mu? Ben de yaptım bu şekilde, düzenledim dolabımı falan diye. Çok hoşuma gider benimle bu, bu şekilde iletişime geçerseniz. Şimdi ben şu arka backstage bir e, toparlayayım. Gökalp'i bir toparlayayım. Ondan sonra günün geri kalanında görüşürüz. Herhalde görüşürüz. Kimin eltisi bu? Haydi gel, anam gene gelmiş şıkır şıkır. Dur kameramı sileyim. Ne zahmet ettik kız, niye oldu? Ah, hediye mi? Hiç sevmem.
Sana bir şey, sana bir şey getirdim.
Hiç sevmem hediye.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu ne şıklık arkadaşım ya.
Kız gezden gel, şeyden, gezi nereden çıktı? Şeyden gelir, gösteriden gelir.
Aa evet, gösteri vardı.
Oh, bunlar senin eltim.
Ne bu?
Buyurun.
Ah çiçeği.
Bu da annelere göre şey.
Anneler günü. Aa çocuğum katılamadı ki yavrum.
Şeyde ıslahta çıktı ama şey yapmadı. Gel oğlum, çocuk uyuyor.
Bunu, bu fotoğrafı kim çıkarttı?
Sen verdin ya, öğretmen dedi ya fotoğraf çıkartacağım diye, çerçeve yapacağım diye.
Ama ben fotoğraf çıkarttırıp vermemiştim ona. Kendi çıkartmış kadıncağız.
Vallahi.
Vallahi ben verememiştim. Gidemedim ki okula. Katılamayacaktı nasılsa diye.
Aa.
Kendi çıkartmış. Ay teşekkür ederim. Aile fotoğrafımızı çıkartmış öğretmenimiz.
Gel oğlum, şey, Stan uyuyor, ses yapma bu tarafa gel.
Ay yerine de yatmış kadın. Ay canım benim ya. Gel kız seni çekeyim.
Yani çiçek,
Ne güzel olmuşsun sen.
çiçeklerini de biraz göz atayım böyle.
Ha, çiçeğim yok ki, bir bu kaldı işte.
Ay kuşlar çiçeğim bir doğurdu. Böyle boya attı. Şey olan e, neydi onun ismi?
Vallahi.
Aklıma gelse.
Hangisi acaba?
Şu üç tane vardı onda sadece.
Şöyle yapraklı vallahi bir güzel olmuş gibi görünüyor.
Ha.
Sana video çekip atacaktım dedim.
Vallahi.
Şimdi atmayayım, geri alır onu.
Ay at bana.
<laughs>
Alamam ki.
Kız ben
Alamam ki vallahi alamam. Onda gözün mü var?
bunda da göz diktim ya. Bunda mı alsam?
Onu çok seviyorum. Ben işte balkona koydum onu.
<laughs> Ama gerçekten çok güzel biliyor musun? Var mı başkası bundan?
Ha. Bundan başka yok.
Ha.
Şurada bir şeyleri çıkıyor bunun ama.
Ama
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
bunu da giyeceksin mi?
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Elti. Bir dakika. Bir dakika zoom girmek istiyorum.
As you fade away.
Ee, kafam burada arkadaşlar. <laughs>
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's
Ne kadar?
Hı.
Ha?
Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I
Geldi oğlum.
Alış ya.
Kim geldi? Yengesi geldi.
Alacak şimdi şeyleri.
Ha?
Bak anneye bak, anneye bak. Anneye bak.
Dağıtılacak şeyler var değil mi masada?
Anneye bak. Nasıl inceliyor ya. Bak bak. Biriniz uyudu, biriniz şey uyandı, öbürü uyudu. Bak bak Sinan.
Pişt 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 pişt.
Sinan. Sinan. Sinan.
Günaydın. Aa,
Zorlan güldü. <laughs>
rolcüye bak.
Ne yapıyorsun ne? Sen beni tanımadın mı? Aşk olsun. Bak.
Oh oh oh.
Küserim ama. Can. <laughs> Karma mı yaparız onları? Dit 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 dit.
Sen ne güçlü bir erkeksin ya.
Ah, ah. Hadi örtelim. Hadi. Hadi örtelim üstümüzü.
<laughs>
<laughs>
Oğlum ya. Bak, ağlayacağım ha bakışa.
Ya tadına bak Allah aşkına. <laughs> Ey Allah'ım yarabbim.
Şşt. Ne oldu paşam?
Bu bizim İbrahim'den, İbrahim de çok numaracı. Bak şimdi.
Allah'ım şimdi yiyeceğim.
Allah'ım yarabbim ya.
Evet.
Sen beni tanımadın mı? Aşk olsun. Bak küse giderim he. Daha gelmem.
Ağlattı çocuğumu. Sustur çocuğumu. <laughs> Ay ben ne yapayım, gel. Anana gel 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 gel. Ah, burada ne var? Ha. Oo, araba var burada, gel. Evet, hadi gel. Oo, anneye güveniyor, anneye güveniyor, anne, anne, anne. Hoppa hoppa hoppa. Hoppa hoppa hoppa. Buraya mı gidelim? Ne yapacağız burada? Yan yan. <laughs> Yan yan nereye gidiyoruz oğlum? Hop. Aferin sana. Tünaydın sevgili dostlar. Bugün günlerden detoks. <laughs> Bu kilo verdiğim videoda bahsettiğim üç günlük ayran, aslında protein detoksunu yapacağım. Hatta malzemelerimi, her şeyimi hazırladım. Instagram'da başladık çünkü hep beraber. Şimdi ben bunun içine ne koydum? Listenizi hazırlayın, tekrardan veriyorum. Bunun içerisinde üç günlük tarif veriyorum size. Eğer iki gün yapabilirsiniz ama üç günden fazla yapmayın. Tavsiye edilmiyor. Diyetisyenler tarafından da tavsiye edilmiyor. üç günlük tarif veriyorum. Siz iki gün yapmak isterseniz ölçüyü küçültebilirsiniz. Bir gün için üç ölçü yapacağız yani. Ona göre yapabilirsiniz. Şimdi üç günlük tarif veriyorum. on iki yemek kaşığı nohut, on iki yemek kaşığı yeşil mercimek, on iki yemek kaşığı bulgur. Bulgur. Bunların hepsini bir güzel ayrı ayrı haşlıyoruz. Sonra bir kabın içerisine yoğurt alıyoruz. Bu hani şöyle ufak paket pembe light yoğurtlar yok mu? Şöyle yuvarlak. Onun hepsini boşaltabilirsiniz. üç tane salatalık. iki gün yapacaksınız eğer iki salatalık. üç tane salatalık rendeliyorsunuz. Sonra da içerisine bu haşladığınız bütün malzemeleri karıştırıyorsunuz. Yarım demet de dereotu doğruyorsunuz içerisine. Ondan sonra ister sulandırıp ister sulandırmadan. Ben sulandırmayı tercih ediyorum. Çünkü e, hani şunun içine sadece şunu koydum mesela, şu an ben bunu yiyeceğim. Bu ama bunun içine işte sulandırırsanız da ekstra daha fazla oluyor. Hem gözünüze daha fazla doymuş oluyor. Hem de böyle soğuk soğuk ayran gibi de içebiliyorsunuz. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Sabah kahvaltısı haşlanmış yumurta, beyaz peynir ve salatalık, yeşillikler falan filan, zeytin meytin falan ekstra böyle ödem tutucu şeyler üç gün boyunca tüketmemeye çalışacağız. Ha, yapamam derseniz tüketebilirsiniz, problem değil.
Ama ben kendi yapacağımı anlatıyorum size. Kahvaltıyı bunu yaptınız. Ondan sonra bunu günde beş öğün, yani sabah, öğle, akşam ve iki de ara öğün, normalde diyet yaparken tükettiğimiz vakitlerde sadece bunu tüketeceğiz. Günde beş öğün. Başka ara öğün yok. Kısa bir ara verdim. Başka bir ara öğün tüketmek yok. Öyle kuru yemiştir bilmem nedir. Hiçbir şey tüketmiyoruz. Ek besin hiçbir şey almıyoruz. Ama bunun yanında işte detoks çayları falan da yapmayın. Bu zaten yani az kalorili, hatta hiç kalorili <laughs> bir besin değeri olduğu için ekstra ödem atıcı çaylar içmenize gerek yok. Yanında üç litre su içiyoruz. Yapabiliyorsanız sporunuzu yapıyorsunuz. Ben şu anda vakit darlığından dolayı Leslie yapacağım sadece. Onun haricinde bir kardiyo egzersiz yapabileceğimi zannetmiyorum. Ee, başka bu kadar. Yani ne kadar kilo verirsiniz? Yani bu sizin şu anda halihazırda olduğunuz kiloya bağlı, metabolizmanıza bağlı. Her şeyiniz, yani her şey etkiler. Bu çok kişiye bağlı bir şey. Ben bununla ilk yaptığım zaman üç günde üç kilo vermiştim. Ama ondan sonra yaptıklarımda hep bir buçuk kilo, iki kilo kadar gitmişti. Şimdi ne kadar gidecek bilmiyorum. Tamı tamına vermek istediğim yani on kilo garanti ama on beş verirsem ne ala diyebildiğim bir kilodayım şu anda. Bakalım ne kadar vereceğim, kaç kilo gidecek. Ee, bununla beraber bundan sonra tabii ki de son hızla devam edeceğiz detoksumuza falan. Her şeyimize, diyetimize, sağlıklı beslenmemize devam edeceğiz. Ona da bir kaşık verdim. İlk kaşığı yedi ama sonrakini almadı. Kuzum, uykusu geldi. Şimdi ben şimdi bununla beraber ilk öğünümü yiyeceğim. Eğer beni Instagram'dan takip edin. Beni Instagram'dan takip edin. Orada e, anlık olarak beraber hem birbirimizi motive ediyoruz. Neyse hadi bakalım. Ondan sonra şimdi gelin, gelin geri kalanı görüşürüz.
Yemeğim hazır. <laughs> Ben bunun içine ekstra nane de böyle baharat olarak ekliyorum. Gözükür mü? <laughs> Çok seviyorum. Çok güzel. Ben bazen bunu ne yapıyorum biliyor musunuz? Böyle bir tabak yiyorum ya. Doymuyorum mesela. O lezzetine doymuyorum. Bir tabak daha yiyorum. Onu diğer öğünden düşüyorum. <laughs> Normalde mesela iki, iki saat aç kalıp iki saat sonra yiyorsunuz ya işte beş öğüne tamamlamak için ben şey yapıyorum işte on iki, iki, dört, altı, sekiz. Normalde bu şekilde ayarlanır bunun şeyleri. on ikide başlayıp sekizde bitirirsiniz. Ben işte o lezzetine doymadığım öğünde bir tabak daha yiyorum. Bir sonraki öğünü pas geçiyorum. dört saat sonra yemiş oluyorum yani. Ama yine beş tabağı geçmiyorum yani. Günde bunu beş tabağı geçmiyorum.
Küçük küçük kaşıkla yiyorum ki hemen bitmesin diye. <laughs> Aman ruh hastasıyım. Sanki şey yiyorum, kebap. Ama çok lezzetli. Gideceksin. Gıdıcım. Gideceksin bebeğim. O eski halinden eser yok şimdi. Nerede? Senden önceki Büşra.
Oradan oraya gidebilirsin bence. <laughs> Korkuyor. Ben ne yapayım ya? El. Annem benim ya. Çok yakın, gidebilirsin. Senin dirseğindeki Gamze'yi öldürürüm ben. Dirseklerinde Gamze var. Gelme oraya, git oraya. Durumlar böyle. Bugün temizlik yaptım. Artık hani dedim ki hani robota süpürttürmeyeyim. Ben süpüreyim ki biraz şöyle bir hamlığım kırılsın. <laughs> Hamlığım kırılsın. Vallahi hamlaşmışız ya. Böyle bir şey olamaz. Neyse. Şimdi Talha babasının yanında biz böyle de oğul işte beraber yerlerde böyle geziniyoruz, sürünüyoruz. Şimdi dün sizi en son yemek yerken bırakmıştım. Bu sabah tartıldığımda eksi dokuz yüz gramı gördüm. Evet, yanlış duymadınız. Bir günde <laughs> eksi dokuz yüz gram. Bence iyi gidiyor. Ama şimdi bu vlogu daha fazla uzatmayayım. Bir sonraki vlogta zaten neticeyi sizinle paylaşırım. Şimdi hadi gel kapatalım. Hadi kapatalım. Hadi gel. Gel. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Videolarımı beğenmeyi ve isteklerinizi, taleplerinizi, yorumlarınızı benden esirgemeyin efendim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yeni bir vlogta tekrardan görüşmek üzere. Ama şu anlık hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.